Merhaba arkadaşlar, Needle Lace Serpil Eğitim ve Hobi kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size kaldığım yerden denemeleri devam edeceğim. İnşallah daha çok çözerim. Aslında bir videoya daha çok soru sığdırırım da bu denemeler bir an önce biter. Size artık problemleri konularına göre, mantığına göre nasıl çözme yöntemini öğreteceğim. Masam ışığı açtım, yeni fark ettim arkadaşlar. Biraz kirliymiş çünkü ders çalıştım biraz. Başlıyorum. Önce size soruları göstereyim şöyle. Şöyle. Ondan sonra böyle. Şöyle yapayım. Önce soruları görün. Bir kalsın sizde. Şu sorudan başlayalım arkadaşlar. Bakayım müsvetelerimi yanıma almış mıyım? Haydi bismillah. Ne diyor? Bir fabrikada, şunu da yanıma alayım, hem soruyu görün hem de çözmeye çalışayım size. Bir fabrikada paketleme yapan çırak ve ustalar ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bir ustanın bir saatte paketlediği ürün sayısı bir çırağın bir saatte paketlediği ürün sayısından 5 fazladır. Hemen bunu yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu usta, bu da çırak. Bir çırak saatte x tane paketleyebiliyorsa bir saatte, unutmayalım, öyle demiş. Bir usta x artı 5 saatte paketleme yapabiliyor. Devam ediyorum. 3 tane çırağın 6 saatte çarpı 3 çarpı 6 saat. 3 çırak 6 saatte paketlediği ürün sayısı 4 ustanın 2 saatte çarpı 4 tane usta çarpı 2 tane saat ürün sayısına eşittir. Bu her ikisi birbirine eşitmiş. Hemen yapalım. 4 kere 2 8, 8 tane x, 8x artı 40 eşittir 18x. Ondan sonra 10x eşittir 40'tan x eşittir kaç çıkıyor? 4. Ne diyor bana? Buna göre bir ustanın 1 saatte paketlediği ürün sayısı kaçtır? 9. Çünkü usta 1 saatte x artı 5 tane yapıyordu. Hemen geçiyorum öteki soruma arkadaşlar. Şu da şöyle dursun. Soru da yanınızda dursun. Çünkü arkadaşlar diyor ki bazen soruyu sen okuyorsun ama biz görmüyoruz. Devam ediyorum. Bir koşu parkurunda koşmaya başlayan Çiğdem belirli bir mesafe koştuktan sonra dinlenmek için mola veriyor. Bu Çiğdem'in koştuğu olsun. Burada da mola vermiş olsun. 180 metre daha koşarsa tüm parkurun 13 bölü 15'ini. Şuraya 180 metre daha koşarsa tüm parkurun 13 bölü 15'ini demiş ya. Parkurun hepsi 15'i olsun arkadaşlar. Tamam. O halde x kadar koştu Çiğdem. X artı 180. Hatta şey diyelim, şurası 5, 5, 5'li haneler var ya, şuna ne olur ne olmaz diye 5x diyelim. Çiğdem 5x kadar eskiden koşmuştu. 180 daha koştu. Neye eşit oldu? 13 bölü 15. 13 bölü 15 demek tüm parkur 15'i ise 13'y'dir demek. Tamam. Devam ediyorum.
Önceden koştuğu mesafenin 1 bölü 5'i kadar. Önceden. Bir önceki dememiş arkadaşlar. Önceden demiş. Bakın burası çok önemli. Önceden dediği kısım burası değil mi? İlk etapta koştu. 5x. 1x daha koşarsa yani 6x koşarsa demiş ne kadar eşit olurmuş? Koşarsa tüm parkurun 4 bölü 5'ine. Tüm parkur 15'e değil mi? 5'e böl 3'ye, 4 ile çarp 12'ye yani 12'ye. Ben böyle zihinden yapamıyorum derseniz 15y çarpı 4 bölü 5 yapın. 5'ler sadeleşti. 12'ye buradan da bulun arkadaşlar. 6x 12'ye ise x eşittir ne kadarmış? 2'ye arkadaşlar. Tamam. Aslında soruyu artık çözdük bence. Buna göre tüm parkurun uzunluğu kaç metredir? Getir y'yi x'te gördüğün yere yaz. 5 kere y, 5 kere 2'ye 10y. 10y artı 180 eşittir 13y ise arkadaşlar 10y'yi şu tarafa at. 180 eşittir. Bakın 180 eşittir 3y'den y eşittir 60. Y 60 ise tüm parkur 15y değil miydi? O halde 60 çarpı 15y 6 kere 15 90, bir tane 0 ekle 9 yapar. Bakalım şıklarımızda var mı? Varmış arkadaşlar. Hız kaybetmeden devam ediyoruz. Şimdi şunu şuraya atayım. Müsvedelerimi bir tane daha çıkarayım arkadaşlar. Devam ediyorum. Hatta şunun ama ellerim sorunun üzerine gelecek, görmeyeceksiniz. Şöyle yapayım yine. Şöyle hem soruyu görün hem de çözümümü. A ve B kentleri arasında bir araç bu iki kent arasında yol üzerinde sabit hızla birbirlerine doğru aynı anda harekete geçiyor. Bir tane yol varmış. A kenti B kenti varmış. Şurası VA hızı, şurası VB hızı varmış ve birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Devam ediyorum, ne diyecek soru? A kentinden harekete başlayan araç karşılaşmalarından, demek ki buralarda bir yerde x saat sonra karşılaşıyorlar diyelim. X saat, hızlarını bilmiyoruz. Sonra karşılaştılar. Tam şurada karşılaşma olsun bu da. Karşılaşıyorlar. B kentinden harekete başlayan araç ve ise karşılaşmadan 90. He, tamam. A karşılaştı ya burada. Şu mesafeyi A ne kadar sürede alıyor? Ve A çarpı 160 dakika kalan mesafeyi. Şurayı. Bu mesafe değil, saat bu arada arkadaşlar. Şu x dediğim saat. X saat sonra karşılaşma. Bunu sakın yol eşitmiş gibi algılamayın. B ise karşılaşmadan 90 dakika sonra A kentine. B ise bu yolu VB çarpı 90 alıyor. O zaman tamam. Gelin arkadaşlar sizinle bir tane denklem kuracağız. Anladınız değil mi? Şimdi bakın. VA şuradan şuraya x saati aldı ya. VA çarpı x artı, bakın artı Tüm yolu söylüyorum size. VA çarpı 160 değil mi? Tüm yoldur bu. Şimdi VB çarpı X artı VB çarpı 90, bu da eşittir tüm yol. Bir ikincisi ise arkadaşlar mesela A karşılaşma noktasında X saati aldı ya. VAX, bakın VA çarpı X yani bu yol eşittir kimdir aslında? VB çarpı 90 dakika değil mi? Ve B de mesela bu yolu ne yaptı? VB çarpı X sürede aldı. VB çarpı X sürede aldı ve B de bu yolu. Ama A bu yolu VA çarpı 160'tan aldı. Bakın iki tane denklem var burada. Hangi denklemden çözmek isterseniz arkadaşlar her ikisinden de soru çıkar. İzninizle ben bu denklemi kullanmak istiyorum. Görmeniz için bu her iki denklem mantığını da size verdim. Çünkü ileride şu mantığı tekrar kullanacağız. Bu denklem sanki daha kolay gelecek bana. Öyle düşünüyorum. Başlıyorum arkadaşlar. X'i tek başına bırakmak istedim. VB çarpı 90 bölü VA eşittir X'e. O da eşittir. VA çarpı 160 bölü B, VB o da eşittir X'e. İkisini birbirine oranlarsam arkadaşlar VB'nin karesi çarpı 90 eşittir VA'nın karesi çarpı 160. Burada her iki tarafta sıfırları sadeleştirirsek arkadaşlar. Şuraya mesela katsayıları eşitlersek, hatta şöyle yazayım görün. VB kare çarpı 9, VA kare çarpı 16. Şuraya aslında bu VA ya karesi bir de. Şuraya 9 dersem, şuraya 16 dersem her iki taraf birbirine eşit olmaz mı? VA kare eşittir 9 ise VA eşittir 3 olmaz mı? VB kare eşittir 16 ise VB eşittir 4 olmaz mı? Şimdi gelin diğer özelliğe. Şimdi ben bunların hızlarını bilmiyorum. Ben sayı olarak da kafadan atamam ama şuna mesela 9M, şuna 16M demiş olsam VA eşittir 3M, VB eşittir 4M olur. Hani M katsayısını daha sonradan verdim ki hani M katsayısını da kareleriyle uğraşmayın diye. Şimdi VA 3M, VB 4M. Bakayım soru bana ne soruyor? Buna göre bu araçlar harekete başladıktan kaç dakika sonra karşılaşmışlardır? Getirip denklemde arkadaşlar yerine yazıyorum. Herhangi bir denklemde. VA kaçtı? 3M. 3M çarpı X herhangi bir tanesini yerine yazıyorum. VB kaçtı? 4M. 4M çarpı 90 değil mi? 4'ler, M'ler gitti, M'ler gitti. 90'ı 3'e böldüm 30. 3'e böldüm 0, 1. Sonra x eşittir 4 çarpı 30'dan. X eşittir 4 çarpı 30'dan. X eşittir kaç oldu? 120. Kaç dakika sonra? Hani x saat, x saat demiştik ya. 120 dakika sonra 2 saat yani. Bakalım şıklarda 120 dakika varmış. Çok güzel bir soru. ÖSYM'nin mantığına uyan bir soru. Ben bunu izninizle İşaretliyorum çünkü kendim de soru tekrarları yaptığımda dönüp bu soruya bakmak istiyorum. Şu sorudan ÖSYM sorabilir arkadaşlar. Fıstık gibi soru. Bir sürü öğrenci de bence. Hatta ben size bir söyleyeyim mi? Şu bir önceki soru da çok güzel. Ne diyorum demiş? Önceden koştuğu demiş mesela. Bir önceki koştuğu dememiş. Mesela çoğu öğrenci önceden koşuyla 180'i toplayıp da 5'e bölebilir aslında. Ama böyle dememiş. Demiş ki önceden koştu. Bu soru da güzel bir soru arkadaşlar. İkisini işaret içine alın. Devam ediyorum. Beğendim her iki soruyu da. Şurada yer varmış. Şuraya çözeyim. Bakın. Bir subaylık başvurusunda başvuru yapan kişilerin ben problem sorusu çözmüştüm size arkadaşlar. Problem videosu vardı. Uzun bir video. Yanlış hatırlamıyorsam ilk problem videom 4 işlem bilen herkes orada bu mantığı anlattım. Şimdi sanırım bu soru o mantıkla çözülebilecek bir soru. O iki videomda muhakkak izleyin arkadaşlar. Bir subaylık başvurusunda başvuru yapan kişilerin 1/4'ünün başvurusu kabul edilmemiş. Kabul edilen kişilerin ise 3/5'i. O halde 4 kere 5 20, yani tüm başvuru adaylarına 20x dersek arkadaşlar. 1/4'ü kabul edilmemişse 4'e böl 5, 5x'e at. Hani kabul etmemiş ya. Kabul edilen kimdir arkadaşlar? 15x. Sonra diyor ki kabul edilen kişilerin ise 3/5'i. 5'e böl 3, 3 ile çarp 9x, yani 9x'i ne olmuş? Seçmelerde başarısız olmuştur. 9x başarısız olduysa arkadaşlar başarılı olan kısım kimdir? Toplam kabul edilenden başarısız çıkarırsanız yani 6x'te ne yapmış? Başarısız, buna sız diyeyim. Başarılı olmuştur. Değil mi? Şimdi başarılı olan kişi sayısı 144. O 6x o halde 144 ise 6'ya böl. Şimdi 6'ya böl 120'yi 20. 24'ü 6'ya böl 4. X eşittir kimdir? 24. Bana neyi soruyor? Subay olmak için başvuran toplam kaç kişi? 20x'ti arkadaşlar. 20 çarpı 24'ten 2 kere 24 48, 0 ekle 480. Güzel bir soruydu arkadaşlar ama bence bu 5 tane sorunun favorisi bu soru arkadaşlar. Geldim. Öteki soruma bakayım bu ne diyor? Diyor ki 50 bin kişinin oy kullandığı bir belediye başkanlığı seçiminde en çok oy alan başkan seçilecektir. Her biri aynı zamanda seçmen olan A, B, C, D. 50 bin kişi başvuru yapmış. Tamam. 5 kişi var sanırım. 5 kişi var. Evet. Herhangi bir adayın kesin olarak başkan seçilmesi için en az kaç oy alması gerekir? Şimdi normalde sayılarda biz hani en küçük en büyük sayı mantığıyla yapayım bir. 10, 10, 10, 10 bin. Bunları 10 bin anlayın arkadaşlar. Sıfırlarını koymayayım. Mesela bu arkadaşın başkan olması için en az kaç oy alması gerekir? Şuradan bir tanesi atarsam buraya bir kişi gelir. Bu 10.000 olduğu için 10.000 1 olur.
Kesin olarak ama demiş. Mesela acaba bu bizim günümüz Türkiye'sinin başkanlık seçimi gibi bir şey mi arkadaşlar? Yarısının bir fazlası ya da biz okulda mesela seçerken iki tane aday oluyordu, yarısının bir fazlası kesin olarak. Bilmiyorum, kafam karıştı, sanki bu soruda öncül eksikliği var arkadaşlar. Burada öncül başka vermemiş. Eksik mi okudum soruyu? 50, 11, 21 şıklarda var ama mesela 3 tane diğer arkadaş aynı oyu alsa en az. Kesin olarak demiş ya. Hani en kötü ihtimal. Hani en az kaç tane beyaz top soruları gibi bu ama olasılık gibi de. Kafam karıştı arkadaşlar. Bizim başkanlık sistemi gibi ise ne olması gerekiyor? 50.000 bölü 2 eşittir 25.000. Çünkü şıklarda öyle bir şey de gözüme çarptı, ondan bunu söylüyorum. Hadi en baştaki bir tanecik de buraya verse 25.000 bir. Ama çok kafam karıştı arkadaşlar. Bu soru eksik bir soru gibi sanki. Hani şıklarda her iki koşulda sağlayan seçenek var. Ben sınav anında olsam bu soruyu kesin boş bırakırdım diye düşünüyorum. Hadi gelin şu soruyu da çözeyim madem o soruyu boş bırakır gibi düşünürsem. Bir ailede annenin yaşı babanın yaşının oranı ilk çocukları doğduğunda 10 bölü 11. Şimdi bu anne 10x olsun ilk çocuk doğduğunda, baba kim olsun 11x. Değil mi? Bize öyle demiş. İkinci çocuk doğduğunda 13 bölü 14. Tamam. İkinci çocuk doğsun. A kadar yıl sonra doğsun. A kadar yıl sonra ikinci çocuk doğdu. 10x artı A yıl. 11x artı A yıl. Bakalım soru bize ne diyecek? Ne demiş? 13 bölü 14. Bu iki çocuğun yaşları farkı 6. He, A yıl sonra ne oluyor? İlk çocuk bu yıl doğdu ya. A yıl sonra bir tane çocuk daha doğdu. Aradaki yaş farkı onların 6 yıl sonra doğmuş olduğunu göstermez mi ikinci çocuğun? O halde şuradaki A 6'ymış arkadaşlar. Hemen düzenledim. 14 çarpı 10 140x artı 6 kere 14 6 kere 10 66 kere 4 24 84 eşittir. 11 çarpı 13 10 tane 110, 10 tane 13 131 tane 13 143 x artı 6 kere 10 66 kere 3 18 78 78 6 şu tarafa 6 146 şu tarafa 3x x eşittir kaç olur? 2. Bakalım soru bize ne soruyor? İkinci çocuk doğduğunda anne ile babanın yaşı kaç? 21x artı 12. 21x artı 12 kaç yapar? 2'yi koy 42 artı 12 kaç yapar arkadaşlar? 10, 40 daha 50, 54 yapar. Bakalım şıklarda var mı? İnşallah doğru çözmüşüzdür. Hadi gelin bir şıklarımızı kontrol edelim. Video daha fazla uzamasın. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çözdüm galiba, değil mi? Bir tanesi çünkü fire oldu sanırım. Şimdi 1 Diyarbakır, 2 Cizre, 3 Bursa, 4 Cizre, 5 dedim arkadaşlar, sınav anında olursam işaretlemem. Çünkü sanki öncül. Çünkü bize başkanlığın nasıl seçilmesi gerektiğini ya da oy koşulları nasıl olacak onu söylememiş. En kesin olarak demiş. Hani kesin olarak bizim başkanlık sistemi gibi yaparsak bunu yaparız. Ama sayılarda, tam sayılarda öğrendiğimiz gibi yaparsak en az demiş ya. Edirne mi olsun ya da bilmiyorum ya. Onu boş bıraktım. Sınav anında olsam boş bırakırdım. Bu kadar çözdüm ama boş bırakırdım. Hadi gelin cevaplarına bakalım. Onu da merak ettim. Bu dördüncü deneme sanırım. İnşallah doğru çözmüşüzdür. Gözden kaçmamıştır. Hani gözden kaçarsa kusuruma bakmayın arkadaşlar. Çünkü pardon, ben birinci soru demişim ama kaçıncı soruydu o? İlk sorumuz altıncı soru. Yani bunu nasıl? 6, 7, 8, 9, 10. 10'da fire var dedik. 11. Çünkü 10 o soru kafamı karıştırdı, bilmiyorum. Geldim. Şimdi 6. soru kim? Diyarbakır. 7. soru Cizre. 8. soru Bursa. 9. soru Cizre. Bunu boş bırakırım dedim. Edirne demiş. Bakalım sizinle Edirne. 10. 11. soru Diyarbakır. Tamam. Benim de çözemediğim sorular olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu Edirne demiş. Biz de bunu ya bilmiyorum arkadaşlar. Bunda sanki öncül eksikliği var. Sonuçta biz ne bilelim hangi yöntemle başkanlık seçilecek. Dediğim gibi ben bu soruyu boş bırakırdım sınavında, çözdüm ama basit ama yani kesin olarak bilmiyorum. Olasılıklı da bir şey. Ben belki olasılığa aklım vermediği için yapamadım. Bu soruları siz de tekrar edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.